Evet arkadaşlar, bir kafa topu videosu ile hep birlikte yeniden beraberiz. Öncelikle bu videomuzda hediyeler açacağız arkadaşlar. bin beş yüz lira ödül, beş bin lira altın. Evet arkadaşlar, maçın oyuncusuna bu videomuzda ücretsiz oynayacağız sizlerle birlikte. Ben bunu seçeceğim. Evet arkadaşlar, sizlerin bildiği gibi baraj önünde kırmızı kart yok. Evet arkadaşlar, ben kendime bu kadar yeter diyorum. Şimdi ödülleri toplayalım. Eğer siz de fazla ödül almamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Karakter paketlerini de açacağım arkadaşlar.
Evet, evet arkadaşlar, dediğim gibi kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Eğer videomu beğendiyseniz yorumlara hangi oyunu çekmek istediğimi de istediğinizi de söyleyiniz. Ben de o oyunu çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kafa topu oynayan arkadaşlara sesleniyorum. Takım bulamıyorsanız Erzurumspor, hemen takımımı göstereyim arkadaşlar. Şöyle, ben de takımı bugün yeni açtım arkadaşlar. Siz de Erzurumspor en güçlüler gelsin yirmi beşe katılabilirsiniz. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Evinizde kalın, sağlıcakla kalın.